Neden sürekli kardeşini ağlatıyorsun oğlum? Bu onun arabası. Sen küçükken sana alındı ama artık Zümra'nın arabası bu. İner misin arabadan? İn. İn arabadan. Bak bak, arabayı parçalıyor vermemek için. <laughs> Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsun? Ya şuna bakar mısın ya? Örümcek adam kıyafeti giydi diye kendini örümcek adam sanıyor. Bırak, o Zümra'nın. Oğlum niye garip garip hareketler yapıyorsun ya? Bırakır mısın arabayı? Bu artık Zümra'nın arabası. Şunları yerleştir. Oğlum ağlatma kızı, ağlatma. Anneciğim çok yaramazlık yapıyorsun ha, bak kızmaya başlayacağım.
Bırakacağım.
Hayır, hayır. Bak bu araba senin olsun. Mehmet, bu araba senin olsun. Mehmet bırakır mısın onu? Hadi şu eşyalarını yerine yerleştir. Mehmet, Mehmet şunları yerleştir oğlum. Bak bak, anahtarı aldı, anahtarı da yere attı. Mehmet bu kadar kıskançlık olmaz, bırak. Bırak. Ha, inanmıyorum, arabayı parçalarına ayırdı. Mehmet bu yaptığın çok kötü bir şey. Arabayı kardeşine vermemek için parçalarına ayırdın ya. Şaka gibi.
Arabayı bozdu.
Evet. Niye böyle bir şey yaptın oğlum? Hadi parçalarını geri tak, kardeşine sarıl ve ona hediye et arabanı. Kardeşine sarıl önce, özür dile ve kardeşine hediye ettiğini söyleyeceksin, tamam mı? Özür dilemene gerek yok ama de ki kardeşim bu benim sana hediyem. Çünkü ben büyüdüm ve artık içine sığmıyorum. Tamam oğlum, geliyorum. Artık Mehmet sığmadığı için bunu Zümra'ya hediye edecek, değil mi oğlum?
Evet.
Kabul ediyor musun Mehmet?
Evet.
Bence Mehmet kabul eder ya. Çok akıllı bir çocuk. Mehmet benim favori oğlum.
Benim de oğlum.
Taha da diğer favori oğlum. Zümra da favori kızım. Haydi.
Kabul.
Duvarlara çarpmasak annem.
Kabul etmiyorum.
Ya kabul ediyorsun.
Benim.
Hayır. Ya bırakır mısın?
Çok. Bu benim.
Zümra her fırsatta babasına koşuyor. Zümra babanı rahat bırak kızım, gel. Mehmet. Mehmet. Hadi verdin artık arabayı. Bitti.
Bu benim.
Hadi anlaşma yapalım Mehmet. Elini ver. Elini ver bana. Elini ver, anlaşma yapalım.
Ben veririm.
Heh, Zümra ile anlaştık. Bu araba artık Zümra'nın.
Artık benim.
Gel anlaşalım.